Elektrik, su.
Halloldu babam.
KDV, stopaj.
Onları bu ayın şeyinde halledemedim, bir dahaki ay.
Sen o bir çay versene la.
Oha! Oha! Ne yapıyorsun oğlum?
Sen de adam gibi diz o zaman. Ne bunlar böyle ayak altına koyuyorsun?
Ne diyeceğim kardeşim? Manyak mısın lan sen? Kafan mı güzel? Ne kullanıyorsun oğlum? Her şey olması gerektiği yerde lan.
Hepsi aynı yerinde duruyor. Bunun yeri bura mı? Getir bari buraya koy. Bunun yeri bura mı? Bunun yeri bura mı? Bu adam burada mı duruyor? Bu adam bu sandığının yeri bura mı? Bu sandığın yeri bura mı? Bu sandığın yeri... Bunun yeri bura! İstemiyorum çay mayda.
Ne oldu buna yine ya?
Arpası fazla gelmiş Esin. Ne olacak? Sizin bu yumurtacı amca var ya manyak. Ha, gelmiş amokachi istemiş bundan.
Yapma.
Yaptım bile, kusura bakma. Kafayı yemiş manyak ya.
Eyvah. Üf ya. Tamam hadi görüşürüz.
Sen ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Tezgah alsana dışarıdan.
Sırılsıklam oldu orada şimdi.
Belki de böylesi ikimiz için de daha hayırlı olur be Mokaçi. Yani yeni bir ev, yeni bir kümes, yeni ev.
Şevkat, sevgilim yeni duydum, çok üzüldüm ya.
Çok içime oturdu Esin. Nasıl ayrılacağım ki ben bundan?
Güçlü olacaksın. Ya yapacak bir şey yok.
Arkadaş hiç mi iyi bir şey olmaz şu dünyada ya?
Aslında iyi bir şey oldu. Ben Belgin'i buldum. Nerede olduğunu biliyorum yani. Gidip şimdi onunla konuşacağım.
Sevindim. Ben de geleyim mi seninle ya? Biraz kafam dağılsın.
Gel tabii, hadi gidelim.
Gel, biz evimize gidelim. Gel şu yuvana bırak bizi.
Babacığım oyun başlayacak. Ben daha iki tane taşı yan yana dizemedim. İzin verseniz de ben de dizsem ya.
Öbür elinle diz lan. Bu elinle dizmen şart mı?
Oğlum bu nasıl bir şekildir lan? 2018'e dizecek misiniz taşları İsmail?
Ya bari eş olsaydınız ya. Oynanmıyor ki böyle.
Ben bundan eş olurum lan. Zaten yanımda oturuyor. Bunun yüzünden uğursuzluktan ben bu el açamam ya.
He iyi oynayamıyorum demiyorsun da bir de bana yükleniyorsun değil mi? Herkesin şansı kendine babacığım.
Ya beni nasıl bir sınavdan geçiriyorsun güzel Allah'ım? Lan bir dur, dua ettirmiyorsun insana be.
İsmail ne yapıyorsun oğlum sen? Neyin peşindesin oğlum? Manyak mısın? Bu nasıl bir şekildir ya? Böyle oyun mu olur lan?
Ya insana bir tat bırakmadın İsmail, insana bir tat bırakmadın.
Niye bana yükleniyorsunuz? Benim suçum mu? Ben mecburiyetten gelmişim burada okey dördüncü olmuşum bir de laf işliyorum la.
Ya kalk defol git lan.
Allah belanı versin İsmail.
Gözüm görmesin seni. Oğlum ne varsa döktün lan. Çay may her şeyi döktün.
İstenmediğim yerde duracak değilim.
Dur oğlum dur lan dur, ne yapıyorsun? Oğlum beni bırak lan.
Nasıl bırakayım? Elimde mi? Nasıl bırakayım ya?
Sen arkadan geleceksin. Önden ben gideceğim.
Öyle bir aile işte, ne yapacaksın? Körler sağırlar birbirine ağırlar işte yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.